Asgari ücretle de ilgili söylememiz gerekenler var. Sayın Cumhurbaşkanı yasaların kendisine tanıdığı yetkiyle komisyonun belirlediği asgari ücreti daha yüksek bir seviyeye getirebilecekken bu yetkisini kullanmadı ve asgari ücret yirmi iki bin küsur lira olarak ifade edildi ve böylece tam bir felaket ücreti, tam bir açlık ve sefalet ücreti haline geldi. Daha şimdiden açlık sınırının altında yirmi iki bin yüz dört liralık asgari ücret şimdiden daha açlık sınırının altına geldi. Yapılan araştırmalar açlık sınırının yirmi iki bin lira, yirmi üç bin lira seviyesine geldiğini söylüyor. Böyle bir noktada Türk İş Başkanı dahi haklı olarak isyan etti. Bizim fikirlerimize saygı duyulmayacaksa, bizim fikirlerimiz göz önünde bulundurulmayacaksa biz burada bulunmayız dedi. Çalışanları değil, patronları düşünüyorlar. Ezilenlere değil, imtiyazlılara öncelik veriyorlar. Ve bu verdikleri asgari ücret hiçbir şekilde bundan sonra millete verecek bir şeyleri kalmadığının en açık bir göstergesidir. Bakınız, TÜİK'in enflasyon oranları ile hesap ettiğiniz zaman iki bin yirmi dört yılı asgari ücreti on yedi bin liradan on bir bin yedi yüz otuz beş otuz bir liraya indi. Yani reel anlamda asgari ücrette beş bin iki yüz yetmiş bir lira kayıp oldu. iki bin yirmi dörtte on yedi bin iki lira asgari ücret dediniz. Bir senedeki enflasyon nedeniyle alım gücü beş bin iki yüz yetmiş bir lira eridi. E siz şimdi beş bin yüz iki lira asgari ücrete zam yapıyorsun. Yani bu reel anlamdaki erimeyi dahi karşılamayacak, yani enflasyona ezdirmedik diyemeyeceğiniz seviyede bir asgari ücreti reva görüyorsun. TÜİK'in enflasyon hesaplamasında esas aldığı madde sepetindeki yüz kırk üç maddeden yüz birinde yıllık artış oranı yüzde otuzun üzerinde. Siz gidip asgari ücrete yüzde otuz zam yapıyorsunuz. Bunun yanında gıda, ulaşım gibi kalemlerde fiyatlar üç katına, dört katına çıkıyor. Siz gidiyorsunuz asgari ücrete yüzde otuz zam yapıyorsunuz. Taze meyve sebzede yıllık enflasyon yüzde yüz yirmi beş, konut kira harcamalarında yıllık yüzde yüz dokuz enflasyon, eğitim harcamalarında yıllık yüzde altmış bir enflasyon varken siz asgari ücrete yüzde otuzluk bir artışı reva görüyorsunuz. İktidara bağlı TÜİK'in enflasyon verileri bile bunu ortaya koyarken yüzde otuz zam yapıp sonra da biz asgari ücretliyi enflasyona ezdirmedik demek, asgari ücretlinin hayalleriyle, emeğiyle, zihniyle dalga geçmekten başka bir şey değildir. Asgari ücretin otuz beş bin lira olması gerektiğini söylemiştik. Bunu tekrar ediyoruz. Enflasyon yüzde kırk dört. Nereden biliyoruz? Vergi zam, vergi harç ve cezalara yapılan zamdan biliyoruz.
iki bin yirmi beş bütçesinde bunlar yüzde kırk dört arttırılıyor. Demek ki enflasyon yüzde kırk dörtler seviyesinde olacak. Etti size asgari ücret yirmi dört bin küsur lira. Bu enflasyon oranında bir zam yapılsaydı. Bir de iki bin ikiden beri büyümeden pay verilmedi. Türkiye büyüdü, ekonomi büyüdü, şirketler büyüdü, işveren büyüdü. Ücretli kesim bundan pay almadı. Bunu da ilave ederseniz yirmi dört bin liraya çıkıyor. otuz dört bin liraya çıkıyor, özür dilerim. Ve otuz beş bin yapmamızın sebebi de iki asgari ücret alan bir hanenin yoksulluk sınırında bir gelire sahip olması. Yani bir haneye, bir aileye iki asgari ücret giriyorsa o aile en azından yoksulluk sınırında bir maaşa sahip olsun. otuz beş bin lira olsun. Efendim bu maaşı verecek işveren ne yapacak? E buna da bir zahmet lüksten, şatafattan, itibar harcamalarından kısın. İmtiyazlı holdinglere aktardığınız trilyonlardan kısın. Devlet olarak siz destek olun. Bunun yapılması ve en düşük emekli maaşının da asgari ücret seviyesine getirilmesi gerekirdi. Ama maalesef biz ne diyoruz? Önce millet anlayışı yerine önce imtiyazlılar anlayışını esas aldıkları için bu adımları atamıyorlar. Biz onları on dört Mayıs seçimleri öncesindeki hazırladığımız mutabakat metnimizle önce imtiyazlılar anlayışı yerine önce millet anlayışına davet etmiştik. Ancak bu davetimize icabet etmediler ve bugün bunun faturasını da maalesef millet ödüyor.